Bir son dakika gelişmesi var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ve İyi Parti lideri Meral Akşener'le bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede terörle mücadelenin ele alındığını ifade edebiliriz. Yani bu terör saldırısının ardından hem Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ile hem de İyi Parti lideri Meral Akşener'le bir görüşme gerçekleştiriyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan görüşmede Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde terör örgütü PKK'nın taciz ve sızma girişimiyle hain saldırı sonrası başlatılan ve devam eden terörle mücadele harekatlarına ilişkin gelişmeler ele alındı. Liderlerin fikir alışverişinde bulundukları kaydedildi. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan Bahçeli ile hem de <clears throat> Meral Akşener'le bir görüşme gerçekleştirmiş oldu. Son dakika bilgisi olarak bunu da paylaşmış olalım.
Evet, yani milli bir birlikle, bütünlükle bu mücadelenin verilmesi çok önemli her şeyden önce. Dolayısıyla bu görüşmeler gerçekten çok önemli.
Her şey, bir virgül koyalım. Yani her şeyden önce meclisteki tüm partilerle bu görüşmelerin yapılması gerekir. Gönül ister ki.
Yapılabiliyor olması lazım ama bir önceki olayda yine ve şehit verdiğimiz olayda maalesef Cumhuriyet Halk Partisi ve DEM Partisi'nin tutumunu biliyoruz.
Değil mi?
DEM Partisi'nin tutumunu tırnak içerisinde öyle ya da böyle anlayabiliyoruz. Onlar zaten ipleri Kandil'de olan bir siyasi oluşum. Bunu herkes biliyor. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumu ve tavrına bir vatansever olarak ben anlam kesinlikle veremiyorum. Anlayamıyorum. Anlamak da mümkün değil. Kabul de etmiyorum. Her şeyden önce bu kınama bildirisini imzalarsınız. Ondan sonra siz terörle mücadelenin tekniğiyle, taktiğiyle ilgili eleştirileriniz, önerileriniz, tespitleriniz varsa bunları yine paylaşırsınız. Mecliste bununla ilgili görüşmelerde paylaşırsınız. Devletin ilgili birimleriyle paylaşırsınız. Kamuoyuyla da paylaşırsınız bu arada. Yani bunlar tartışılamayacak şeyler değil. Zaten tartışılıyor. Ama yekten tamamen reddediyorsunuz ve ben bu bildiriyi imza atmıyorum dediğiniz zaman o zaman işte bu bir bölünmüşlük resmi veriyor maalesef.
İşin rengi bambaşka bir
Ve terörle maalesef böyle mücadele edemeyiz. Yani terörle mücadelede asker görevini yapıyor sahada. Canını dişine takmış. Şu dağlarda 1700 rakımlı, 2000 rakımlı dağlarda buz gibi soğuk havalarda bu mücadeleyi veriyor. Şehit de oluyor askerimiz, canını da ortaya koyuyor. Ama siyasi partilerin de göre üstüne düşen görevler var. Akademisyenlerin de üstüne düşen görevler var. Gazetecilerin de üstüne düşen görevler var. Dolayısıyla bu toplumsal topyekün bir mücadele. Terörle sadece askeri yöntemlerle mücadele edemeyiz.
mücadele edemezsiniz.
Burası kesin.
Kesinlikle.